Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda daha önce kurduğumuz lokal uygulamasında ilk WordPress uygulamamızı başlatıyor olacağız. Bunun için ilk öncelikle lokal uygulamamızı açtığımızda Create New Site butonuna tıklıyoruz. Burada ilk öncelikle yeni bir site oluşturacaksak şayet Create New Site ya da bir Blueprint'ten başlatıyor olabiliriz. Lakin biz ilk öncelikle yeni bir site oluşturacağımız için Create New Site butonuna bastıktan sonra devam diyoruz. Burada sitemizin adı New olsun. Yeni bir site oluşturacağız. Gelişmiş seçeneklere tıkladığımızda burada sitemizin localhost'ta çalışırken hangi domainde çalışacağını seçebiliyoruz veya yazabiliyoruz. Burada new.local yazdığımızda, yani tarayıcıda new.local yazdığımızda sitemiz açılıyor olacak. Devam diyoruz. Tercih edilen seçenekler var. Özelleştirilebilir seçeneklerimiz var. Tercih edilenlerde PHP 8.2'de Nginx sunucusunda MySQL 8 veri tabanında bir WordPress uygulamamız olacak. Custom seçeneğine basarsanız buradan PHP versiyonunu yüklü olmayanları indirerek yükleyebilirsiniz. Web server kısmında Apache ile de çalışabilirsiniz. Veri tabanı kısmında ise MySQL yerine MariaDB ile de çalışabilirsiniz. Lakin biz varsayılanlardan ilerleyeceğiz. Devam diyoruz. WordPress uygulamamızda bir kullanıcı adı gerekiyor. Burada admin yazalım. Password kısmında da root yazarak devam ediyoruz. Sitemiz oluşturulması için izin istiyor. İzinimizi veriyoruz ve bu süreçte sitemiz şu anda kuruluma başlıyor. Şu anda WordPress indiriliyor ve kurulum tamamlanacak. Evet, şu anda WordPress indirildi ve kuruldu. Arayüzümüzden WP Admin butonuna tıkladığımızda tarayıcıdan WP Admin kısmına geliyoruz. Admin ve root yazarak WordPress uygulamamıza girişimizi başarıyla yapıyoruz. Lokal uygulamamızda Open Site dediğimizde ise sitemiz açılıyor. Başarıyla kurulumu gerçekleştirdik. Bundan sonraki videoda WordPress'in genel tanıtımını yapıyor olacağız.